Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün problem çözme planı düzgün tablo yapmak, yani tablo yaparak problemleri çözmeye çalışacağız. Ama yine her zamanki gibi problemleri çözerken önce problemi bir anlamamız lazım. Planlamamız lazım, sonra çözüm kısmına geçiyoruz. Örneğin ne demiş? Yumurta birçok yemeğin yapısında kullanılır. Leyla'nın tatlı yapmak için yumurtaya ihtiyacı vardır. Her iki tatlı çeşidi için 3 yumurta gerekiyor ise Leyla'nın 6 tatlı çeşidi yapması için kaç adet yumurtaya ihtiyacı olur? Ve Leyla'nın 5 tatlı yapabilmesi için kaç adet yumurtaya ihtiyacı olur? Hemen bakalım. Şimdi tatlı çeşidi için her iki tane için 3 yumurtaya ihtiyaç var mı? Burada biraz da örüntüyü kullanıyoruz çocuklar. Tamam mı? Şimdi iki tatlı çeşidi için 3 yumurtaya ihtiyaç var. Tatlı çeşidi 2 katına çıkarsa yumurta da 2 katına çıkacak. 3 katına çıkarsa yumurta da 3 katına çıkacak. O zaman 6 tatlı çeşidi için 9 tane yumurtaya ihtiyaç vardır. Tabloda da gösterirsek yine aynı şekilde tatlı sayısı, yumurta sayısı. Şimdi peki 5 tatlı için kaç adet yumurtaya ihtiyacı olur? Buradan baktığım zaman 4 yumurta, 4 tatlı için 6 yumurta. 6 tatlı için 9 yumurta. O zaman 5 tatlı için de yani 6 ile 9 arasında 7 veya 8 kabul edilebilir çocuklar. Tamam mı? Şimdi sorularımıza devam edelim. Ali her 2 kilometreyi 5 dakikada koşmaktadır. Kalemimizi aldık. Bu verileri gösteren bir tablo oluşturunuz. Ali'nin 10 dakikada kaç kilometre koştuğunu bulunuz. Hemen bakalım. Şöyle bir çizgi çekelim şuraya çocuklar. Karışmasın. Evet. Şimdi şuraya geldim. Burası kilometre olsun. 2 kilometreyi kaç dakikada koştu? 5. Burası süre. Burası mesafe. Tamam mı? 2 kilometreyi kaç dakikada koştu? 5. O zaman 4 kilometreyi kaç dakikada koşacak? 10 değil mi? Arttıra arttıra gidiyorum. 6 kilometreyi kaç dakikada koşacak? Çok güzel. 15. 8 kilometreyi kaç dakikada koşacak? Evet, 20. Geldim 10 kilometreyi. Ne yapacağım? Kaç kilometrede koşacak? 25. O zaman 10 kilometreyi 25 dakikada koşabilir. Tamam mı?
Bir halı fabrikasında her 7 günde 3 halı yapılmaktadır. Buna göre 18 halı kaç günde yapılır? Şimdi gelelim. Yine tablomu yapıyorum. 7 günde 3 halı mıydı? 3 halıyı 7 günde yapıyoruz değil mi? Şuraya halı sayısı, buraya da gün. 3 halı 7 günde. 6 halı evet 14 günde. 9 halı 21 günde. 12 halı kaç? Çok güzel. 28 günde. 15 halı kaç olacak çocuklar? 35 günde. Geldim. 18 halı 42 günde. Gördünüz mü? Bu şekilde düzgün tablo yaparak sonucumu çok rahat bulabiliyorum. Devam edelim mi? Hemen alttaki sorulara geçiyorum. Bir boyacı 9 metre kaldırımı 5 kutu boya ile boyamaktadır. Boyacı 30 kutu kullanarak kaç metre kaldırım boyar? Hemen bakalım. Çizgimi çektim tablo oluşturmak için. Şimdi 5 kutu boyayla kaç metre boyuyordu? 9 metre. Boya, buraya da mesafe diyebilirsiniz. Kaldırım metre de diyebilirsiniz. Şimdi bunu aynı örüntüde arttırmaya çalışıyorum. 5 kutu boyayı 9 metrede kullanıyormuş. O zaman 10 kutu boya 9 artı 9 18. 15 kutu boya 18 artı 9 27. 20 kutu boya kaç yapar? 36. 25 kutu boya kaç yapar? Evet. 45, çok güzel. 30 kutu boya şimdi kaç olur? 54 metre. Yani 30 kutu boyayla 54 metre kaldırım yaparmış. Geldik dördüncü soruya. Bir giyim atölyesinde her 4 günde 6 çocuk takımı yapılmaktadır. Buna göre 12 günde kaç takım yapılır? Hemen tabloma yapıyorum.
4 günde 6 tane çocuk takımı. Değil mi? O zaman 8 günde 6 artı 6 12 tane takım. 12 günde ne olur? O zaman 18 tane, yani 12 günde 18 tane takım yapılır. Tamam mı? Geldik son problemimize. Bir marangoz 3 günde 4 masa yapmaktadır. Öyleyse bu marangoz 15 günde kaç adet masa yapar? Hemen tablomu oluşturdum. 3 günde 4 masa. 6 günde 8 masa. 9 günde 12 masa. Bana kaç gün diyordu? 15. O zaman hala var. 12 günde kaç masa olacak? 16 masa. 15 günde artık ne olur? 20 adet masa yapmış olur. Devam edelim. Ünite tekrarını yapmayı unutmuyoruz çocuklar. Ünite tekrarını yaptıktan sonra gelelim bölüm testlerine. Bir öğretmen öğrencilerine sevdikleri gezme yerlerini sordu. Öğrencilerin yanıtları işaret tablosuna verildiği gibiydi. Bunları hatırlıyor muyuz? Bu çizgiler neyi ifade ediyordu? Mesela şu neydi? Luna Park'ı seven öğrenci sayısı kaç kişi? Bakın ne yapmıyorum? Tek tek saymak yerine bu benim ne işime yarıyordu? Şunlar hepsi beşli gruplardı. 5, 10, 11. Öyle değil mi? Hemen yanlarını yazalım o zaman. Luna Park'ı seven 5, 10. Bak hem bir daha burada 11. Hemen saydım, gördünüz mü? 5, 3 daha 8, 5, 10. Burası da adaları seven de 14. En çok sevilen gezme yeri hangisidir? En fazla nereye gidilmiş? Adalara. O zaman en çok sevilen yer adalar. En az sevilen gezme yeri. En az öğrenci sayısı neresi? Burası. O zaman ne oluyor? Zebra Parkı. Zebra Parkı'nı seven öğrencilerin sayısı Luna Park'ı seven öğrenci sayısından ne kadar azdır? Yani Luna Park sayısından zebra sayısını çıkartırsam kaç kalır çocuklar? 3 değil mi? O zaman ne kadar azmış? 3 tane öğrenci sayısı kadar az. Devam edelim. Ahmet elindeki topları 3 kutuda topladı.
Birinci kutudan mavi top seçilme ihtimali. Mavi top seçilme olasılığı. Bak birinci kutumda 3 tane mavi var. Başka renk var mı? Yok. O zaman ne diyorum? Kesinlikle mavi gelir. İkinci kutudan yeşil top seçilme olasılığı. İkinci kutum nerede? Burada. Yeşil top seçilme olasılığı. Burada yeşil var mı? Yok değil mi? O zaman ne olacak? İmkansız. Üçüncü kutudan kırmızı top seçilme olasılığı. Bakın üçüncü kutudan kırmızı top. Üçüncü kutuya geldim. Maviler de var, kırmızılar da var. Yani mavi de gelebilir, kırmızı da. O zaman ne diyorum? Net cevap veremediğim için olabilir. Tamam mı? Üçüncü soru ne diyor? Aşağıdaki durumları doğru yapacak şekilde kutucuklara toplar çizinin. Şimdi mavi top seçilme olasılığı olabilir demiş. O zaman ne yapayım çocuklar? İki tane kırmızı top. Bir de bak olabilir dediği için şimdi hep kırmızı yaparsam imkansız. Hepsini mavi yaparsam kesin olurdu. Olabilir diyor. O zaman iki kırmızı, iki mavi top yaptım. Yeşil top seçilme olasılığı imkansız. Yani kesinlikle yeşil top olmaması lazım. O zaman ben hepsini mavi top yaptım. Oldu mu? Kırmızı top seçilme olasılığı kesin diyor. Şimdi kesin dediği için benim yani başka bir ihtimalim yok. Hepsi kırmızı olması lazım. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.